Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Dur kızım dur. Dur. Arkadaşlar sabah sabah rüzgar karşıladı beni. Değil mi kızım? Aferin benim kızım. <laughs> Şeylerle, ineklerle güreşecek bozu arkadaşlar. <laughs> Bozu. Vallahi bir kafa vururlarsa solunu sapıtırlar senin. Düzgün dur.
Geçti.
<laughs> Vallahi arkadaşlar. <laughs> Gel gel, elleme de yayılsın hayvan, gel. Gel buraya. Gel vallahi vuracak gel. <laughs>
Bozo.
Gel gel oğlum gel.
Vallahi elin gittiğine benzemez onlar.
Ee, gel. Bu an hava iyi serin kardeşim lan.
Vallahi bugün hava çok güzel.
Aynen.
Sıcak olmasından böyle olması iyidir.
Tabii canım. Bir güzel esiyor arkadaşlar. Mis gibi. Ee, arkadaşlar bugün e, çok az bir işim kaldı çiftlikte. Nasip olursa bugün geçeceğiz. Bugün açılışı yapacağız inşallah Allah'ın izniyle. Ee, biraz rüzgardan bahsedeyim arkadaşlar. Rüzgarın e, uyuz olmasından dolayı benim sıkıntım yok aslında. E, rüzgarda kanser var arkadaşlar. Kan... Düzgündür oğlum. Arkadaşlar rüzgarda kanser hastalığı var. Ee, o yüzden acayip tedirgin oluyorum hayvana. Ee... Evet arkadaşlar şöyle yukarı doğru çıkalım. İnekler yukarı doğru çıktı. Hem muhabbet edelim biraz. Ee, benim de yorgunluğum gitsin. Vallahi yoruldum arkadaşlar. Haşadım çıktı. <laughs> Volkan kardeşim diyor, abi diyor yolda yürüyemiyorsun diyor, ne yapıyorsun diyor. <laughs>
Geldim bayılıyordu arkadaşlar.
Vallahi bak arkadaşlar öyle yoruldum ki. Zor ya bir yer yapmak, bir yerden bir yere taşınmak. Arkadaşlar şimdi e, dediğim gibi rüzgarın e, uyuz olmasından dolayı sıkıntım yok. E, uyuzlu illa bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışırız ama e, hayvanda kanser var. E, şu anda ben onları göstermek istemiyorum. Göstermedim de daha doğrusu.
Ya
E, kanı var arkadaşlar, sürekli kan akıyor.
bir de şeymiş abi, duyduğuma göre bu hayvanlarda dört beş çeşit kanser varmış. Bunların arasında bulaşıcı kanserler de varmış.
Evet.
Ona bir veterinere baktırmak lazım, yoksa senin diğer köpeklere de biraz sıkıntı olabilir.
Vallahi veterinere de danıştım kardeşim de veteriner zaten e, otomatikman gözünden çıkartmış rüzgarı. E, kardeşim diyor onu diyor, hatta sen bile yan, yanına gitme diyor, yanaşma diyor. O yüzden bak kaç gündür diyor ben kendim bile tedirginim yani, gel, gel, gitmiyorum yanına.
İnsan bir huylanıyor arkadaşlar. Yalana gerek yok şimdi. Ne kadar da köpeklerin içinde de olsak da e, sonuçta e, hani e, genimizden geldiği gibi illa ki arkadaşlar bir tedirginlik oluyor.
Evet. Yani ne olur ne olmaz, hastalık bulaşır şeydir.
Hastalık yani sonuçta. He. Aynen, şimdi yavrular var. Dediğim gibi kö- bizim köpeklere neye de sıçrarsa Allah göstermesin. Ee, hiçbir şey yaramaz.
Telef eder. O kadar emek boşa gider.
Yani yazık günah.
Onun bir çaresine bakmak lazım veterinerlerine.
Ee, vallahi arkadaşlar e, herhalde e, rüzgarı yeni çiftliğe götüremeyeceğim. Çünkü inanın bugün gece yor, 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 yorgun olduğuma rağmen e, uyumadım, düşündüm ne yaparız, ne yaparız, ne yaparız. Yani olmuyor arkadaşlar çünkü hayvan harbi harbi kötüleşti. E, ben elimden geleni yaptığımı e, yaptım yani. Bayağıdır bak, bakıyorum zaten biliyorsunuz. E, hafif bir düzelmişti geri. Temelli şu Volkan şu e, bacaklarındaki deriler var var ya, acayip siyahlaştı böyle.
He. Bak.
Bizim kara olan gibi oldu.
<laughs> Zaten temeli kötüye gidiyor.
<laughs> Vallahi acayip siyahlandı. Daha kötüye gidiyor. Ee, vallahi arkadaşlar e, dediğim gibi bu kara yağ da sürdüm sizin dediğiniz gibi. E, yoğurt getirdim, yoğurt yedirdim ama e, bir atmadı arkadaşlar içinden pisliği.
Demek ki nasibinde o varmış. Artık yolun sonuna gelmiş.
E, evet. Yani bu da her her her, her şeyden her, yani e, yani bizim insanların doğası nasılsa arkadaşlar onlar da aynı yani sonuçta doğuyoruz, büyüyoruz, ölüyoruz, hastalanıyoruz, bir şey oluyor. Oluyor yani arkadaşlar. Elden bir şey gelmiyor. Yani en kral veterineri de getirsen de onun vadesi yettikten sonra o, o hastalığı çekeceğise de çekiyor arkadaşlar yani.
Aynen öyle.
He, ona elden bir şey gelmiyor. Dediğim gibi bugün arkadaşlar çiftliğe geçeceğim hemen hızlı bir şekilde. Oraları toparlayacağım bugün. E, aslanlarımızı götüreceğiz. Yavrular zaten evde arkadaşlar. Yavrular soranlarımız var. Yavrular evde. E, onları da getireceğim. Çiftliğimiz çok güzel oldu arkadaşlar. Ee, dediğim gibi güzel bir sürprizim var. Ee, hani e, gözünüzde pek büyütmeyin ama arkadaşlar <laughs> ben de müşkuliyette duruyorum kalıyorum biliyor musun kardeşim şimdi?
Sürpriz bu muydu deyip çıkıyorlar değil mi?
Aynen. Ya ama çok değerli bir sürpriz arkadaşlar. Anlayana diyeyim. Öyle söyleyeyim. Anlayana çok güzel bir sürpriz yani.
Ben bile merak ettim şimdi.
Evet. Harbiden de çok güzel sürpriz. Ee, benim çok istediğim, öyle söyleyeyim Volkan, bunu daha önce de söyledim.
Evet.
Takipçilerimizin de çok beğeneceği bir şey. Çok çok beğeneceği bir şey yani. Nasip olursa.
Vallahi arkadaşlar ben bile merak ettim şu an. Haberim yok ama İnşallah bana da nasip olur o sürprizi görmek.
Aynen. Vallahi hiç en yakınımdaki adama bile söylemedim arkadaşlar. Ee, sürprizi bozmayalım diye. <laughs> O yüzden sürpriz ama ya dediğim gibi arkadaşlar göreceksiniz. Hani belki hiçbir şey yaramıyor gibi gözükecek ama e, İçeriği çok farklı, içeriği çok önemli. İnşallah onu uygulayacağız arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar Volkan kardeşimle şöyle az turluyoruz. Sonra serinlik ya arkadaşlar, şöyle az dolanak dedim. Muhabbet edelim. Davar köpekler bizi karşıladı. Tam karşıdalar.
Arıyor koma koma.
<laughs> Yanımızda köpek de yok. Gelin bakayım, gelin. Gelin.
Evet.
Hayırdır? <laughs>
Dur canım gelin. Mekanın sahibi müzik size ne oluyor? <laughs>
Gelin bakayım, gelin bakayım. Gel. Davar da orada arkadaşlar. Aynı karınca sürüsü gibi Volki. Değil mi? <laughs> Maşallah.
Ya tamam.
Vallahi aynı karınca sürüsü gibi arkadaşlar bak. <laughs> Kıs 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 kıs. <laughs>
Üfünüz araba.
Bir, bir güdek. He. Nereye gittiniz lan? Aha yatıyorlar ha.
Erkekler.
Kancık geliyor. Dişi geliyor arkadaşlar.
Ha.
Gel bakayım kızım, gel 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 gel. Aferin sana, gel.
Şu hangisinin ama çok kulaklı boyun toplu var ha.
Gel bakayım. He?
Şu hangisinin?
O Latif, işte Latif yine iki büyük var ya.
Öteki iki büyük mü?
Katil diyeyim yani. Ben ona ismini katil koydum ikisini.
Ha, şu hastalanan erkek.
Aynen. Aferin benim kızıma. Ne yaptın kızım? Ha? Ha. Dişimiz de çok güzel arkadaşlar maşallah.
Şu hangisinin? Ver.
Bu e, Latif Gil'in. Aferin benim kızıma. Gelin bakayım, gel. Gel. Yanımıza gelin, gel.
Ver gidelim.
Lan sizi bir seveyim. Şuraya gelin de lan. Gel.
Tamam tamam geç geç.
Ulan nereye gidiyorsun? Gel buraya. Gel. Yanıma gel. Gel bakayım oğlum, gel. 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 At gibi olan arkada arkadaşlar bak. <laughs> Gel yanıma gel. Yanıma gel. Gel bakayım. Ne güzel ses çıkıyor ha. Be. <laughs>
Vallahi Fatih'in önüne dalga geçerim ben.
Arkadaşlar örümceğe bakar mısınız ya? Hani çok büyük arkadaşlar.
Az kalsın örümcek adam oluyordun ya lan.
Vallahi az, az daha beni sokuyordu arkadaşlar. Şurada e, taş vardı, taşı kaldırdım. Elime yapıştı hemen. Elimi çektim. Şuna bakın arkadaşlar. Ne bunlara tarantula mı bir şey diyorlardı da. <laughs> Allah Allah. Şunun büyüklüğüne bakın arkadaşlar.
O Volki yine sıcak bastı ha.
He.
Vallahi. Az şöyle ağacın dibine doğru gidelim şöyle kolge molge.
Ana. O da öyle. Çünkü videomu izledim. Yaman ne olmuş lan?
Yam, yam, yaman değil mi? Acayip kendini açtı arkadaşlar.
Vallahi zorlu olmuş. Cesur gittikten sonra iyice şey etmiş, kendine gelmiş.
Evet yani hatta şunu da söyleyeyim Volki, aynı Bozo'nun stilini uyguluyor biliyor musun?
Cesaretini toplamış. He.
Arkadaşlar aynı Bozo'nun e, dövüş stilini uyguluyor.
Demek ki kendine boza örnek alıyor. Bura neymiş lan?
Bura ne Volki?
Vallahi bilmiyorum ki, gel bak bakayım.
Bura acaba kurt yuvası mı var lan burada?
Yok canım, sen de kurt bu kadar eşemez.
Yok bu eşmeyi demiyorum, bu doğal doğal değil de.
Ama buralar eşilmiş doğallıktan da.
Bura eşilmiş de yani.
Ya
Şurada sanki bir yer var gibi de yuva.
bir şey görünüyor herhalde. Define mi aradılar, ne oldu nerede?
Şu ayağın kaymasın bak, şurada tehlikeli duruyor. Anam anam anam. Anam Volki bura ne lan böyle? Aynı şeyler e, tarla, tarlada çöküyor ya yerler.
He.
Ne diyorlardı ona?
Göçük diyorlar da bunun göçükle alakası yok herhalde.
Göçük. Bu göçüğünün alakası yok gibi de.
Taşların şeyine bakarsan buralar kazılmış.
Bu arkadaşlar bura şey eski şey de olabilir ha.
Define mi kazmışlar, ne olmuş?
De, defineciler mi kazmışlar acaba?
Ne da?
Volki ineyim mi lan acaba?
Vallahi kendin bilin.
<laughs>
Ben böyle şeylere cesaret edemem. De aşağıda bayağı derin görünüyor.
Arkadaşlar bir de şimdi toprağa bastı. <laughs> Kulpeden aşağı gitmesin. Sağlam mı?
Ya ya gitmez.
Sağlama benziyor. Valla ya Allah bismillah diyek bir atlayak arkadaşlar.
Sen benden hafifsin sen. Tut. Ne olur ne olmaz tut.
He, seni de tutayım. Allah.
Kafayı gözü yardın ha.
Oo. Volki.
Ne? Ne var?
Valla e, tam kapalı da. Bu şu tarafa doğru gidiyor ha. Bak belli.
Ha. Demek ki
Arkadaşlar biraz daha içeriye gireceğim. Sizin için göstereceğim. Tam şu tarafa doğru gidiyor. Şura, şuralarda yok da. Burası harbiden de eski insanların yaşadığı yere de benziyor. Arkadaşlar bakın bunlar da eski betonlara benziyor. Çünkü bu taraf kis. Bu alt tarafta beton var gibi.
üstteki altı beton.
Aynı serpme atmış gibi arkadaşlar. <laughs> İnşaatlar ne de yaparlar ya. Şöyle yavaş yavaş bir gireyim arkadaşlar.
İnşallah göçük ne olmaz.
Ama ilk atladığımda şey e, tam yolun yarısına geldim ya, atladım ya.
He.
<laughs> Aklıma kurt geldi.
<laughs>
İçeride yatıyor mu acaba diye. <laughs> Olur mu olur.
Gel gel çekileyim
Vallahi. Anam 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 anam. Volki bura yaş biliyor musun?
Bak.
Vallahi. Arkadaşlar bakın buradan e, Şey geliyor.
Görünüyor mu oradan?
Ee, Volki buradan şey geliyor bak, rüzgar geliyor biliyor musun?
Vallahi de.
He, bir hava akımı var burada.
Bak.
İçeriden hava geliyor Volki.
He.
Demek ki bir çıkışı, bir havalandırması da var onun, biliyor musun?
Demek ki adamlar bir şey görmüş, geçmişler buraya.
Aman aman. Aman abi bismillah çekek şuradan geri çıkak. Bu işler sıkıntı işler.
Ben şöyle ölmem.
Oo, şeye çıktım. <laughs> Yeniden doğdum. <laughs>
Yerin altından doğuyor adam.
Vallahi arkadaşlar şuna baksana. Ha, kis ya arkadaşlar. Buranın demek ki eski insanların, hatta şunlar da mucizlerine benziyor ha.
Hmm.
Aynen.
Valla bek murcun işi değil de kepçenin neyle mi kazdılar, başka bir şeyle mi kazdılar?
Vallahi insanlar meşguliyetten ne yapıyorlar, her şeyi yapıyorlar.
Yoksa bu kadar beton neyi? Allah ne güzel yayılıyor.
Vallahi iyi yayılıyor ya.